Cumhuriyet e, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. Elazığ Valiliğin bahçesinde bulunan Atatürk Anıtı'na gelen her iki partinin teşkilat mensupları İstiklal Marşı'nı okuyarak saygı duruşunda bulundular. Çelenk sunumu sonrasında açıklamalarda bulunan C H P İl Başkanı Zeki Kaplan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları adına buradayız dedi.
Dünyanın adından övgü ile bahsettiği nesilden nesile emperyalizme karşı direnen bir halkın destanı haline dönüşen otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki zaferi bizim için tam bağımsızlığın, birliğin, beraberliğin ve kardeşliğimizin yaratıcısı olmuştur. Bu zafer yalnızca bizim değil, tüm mazlum ulusların, hatta tüm insanlığın özgürlüğe kavuştuğu, başı dik onuruyla yaşama kararlılığına yönelişinin ve bu doğrultuda atılmış tarihi bir adımın bayramıdır. Üzerinden doksan sekiz yıl geçmiş olmasına rağmen bu zafer Anadolu halkının kararlı duruşu ve fedakarlıkları ile Ulu Önder Mustafa Kemal'in yol göstericiliğinde üstün bir askeri başarı olmasının yanında din, dil, ırk ve inanç ayrımı gözetmeden omuz omuza mücadele veren bir halka onurunu ve bağımsızlığını tekrar kazandırmıştır.
İYİ Parti İl Başkanı Mevlüt Orsa, Ağustos ayı bizim için zaferler ayıdır dedi.
Yaklaşık Ağustos ayı zaferler ayıdır. bin yetmiş bir Malazgirt zaferinden başlayan otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla sonuçlanan bu zaferler ayının gerçekten Türk milleti adına bizlerin Türk milletinin varlığıyla yokluğu mücadelesini verdiği bir süreçtir. otuz Ağustos Zafer Bayramı tüm Elazığ halkının kutlu olsun. Teşekkür.